Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Geçen izolasyon yaptığımız kapıların videosunu çekmiştim. Honda'yı hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar neler taktık onu söyleyelim. Araçta Nakamishi'nin aracı özel double'ı var. Bir de arkadaş M-Acoustic'in şu ekolarından almış. Orijinal tweeter'larını değiştirdik. Kapılara zaten görmüşsünüzdür. M-Acoustic Neodyum midrange koyduk. Arka orijinal yerlerinde de var. Bir de şöyle M-Acoustic tweeter yeri yaptık. Şöyle göstereyim. M-Acoustic'in tweeter'ları var SPL. Basta 600 RMS modeli. M-Acoustic'in 38 santim. 1600'e 1 var ve bir de 120'ye 4 var amfi olarak. Tweeter'lar aynı kanaldan sürülü mecburen amfi tek olduğu için. İleride panzot yapılıp tweeter'lar farklı amfi ile devam edilecek. Şimdi arkadaşlar Nakamishi'nin double'larını videoları vardı eski videolarımda. Ses kalitesi gayet güzel ama biliyorsunuz bu cihazlarda RCA voltajı biraz düşük olduğu için bu tarz bir eko koymuş arkadaş. Aslında işlemci daha iyi olurdu ama bütçesel anlamda biraz daha uygun olması açısından gayet de güzel, hani bir sıkıntı yok. Ses kalitesi falan olsun. Burada da yine zaten 5 band eko yapılabiliyor. Sub ayarı falan da var. Şimdi şöyle bir dinletisini yapalım birkaç şarkıyla.
Şimdi bu tarz araçlarda arkadaşlar sahne çok güzel. Neden çok güzel? Tweeter yerleri çok güzel mühendislikle iyi yere konumlandırılmış. Ciddi manada güzel bir tweeter takarsanız sadece hani SPL manada değil, hani güzel müzik dinlemek isteyenler için de kapıya iyi izolasyon, güzel bir mid bass ve tweeter'la çok ciddi kalite bir ses alınabiliyor. Bu tarz bir cihaz işlemci olabilir. Kendi orijinal teybi de kullanılabilir. Biliyorsunuz zaten işlemcilerde artık Bluetooth'undan tutun da USB'sine kadar hepsi var. Ses kaliteleri de gayet başarılı. Şimdi bir şarkı daha ben size açayım. Bu şarkı biliyorsunuz hep <laughs> test yaptığımız şarkılardan. Bası biraz kısayım, telefon almıyor. Şimdi araçta izolasyon olduğu için herhangi bir trim sesi kalmadı. Yani izolasyon çok ciddi farklar ortaya koyuyor. Bir tanesi en büyük farklardan bir tanesi arkadaşlar, yani trimden kaynaklı zırıltılar vesaire kesinlikle yok. Ses kalitesi daha fazla artmış oluyor. Artı yol sesi, rüzgar sesi, bunlar da çok ciddi etkiliyor. Halbuki bir de taban ve davlumbaza da yaparsanız çok ciddi farklar oluşuyor. Zaten Honda tarzı araçların sacı biraz ince olduğu için bu tarz yapılan uygulamalar çok ciddi farklar ortaya koyuyor arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.